Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Bugün üç tane üniversitemizin eğitim modelinde yapmış olduğu değişiklikten bahsedeceğiz size. Daha önceki günlerde zaten bunlarla ilgili haberler geliyor. Eğitim sistemi üzerinde bir şeyler deniyorlar. Biz de sizlere mümkün olduğunca çok rahatsız olarak bunları aktarıyoruz. Gerçekten rahatsız oluyorum aslında, aktarıyorum ama çok da rahatsız oluyorum. Bu eğitim challenge yaptılar. Ee, bunu videonun içinde konuşacağız. Diğer günkü videolarda mutlaka bakın. Kanalımıza abone olun. Bu tip videoları kaçırmamak için üniversite hayatı, eğitim hayatı ile ilgili birçok içerik kanalımızda ilk siz haberdar olmak için abone olursanız ve bizi de mutlu ederseniz, bizi de teşvik ederseniz çok seviniriz. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk söyleyeceğimiz üniversitemiz Tarsus Üniversitesi. Ya belki takip edeniniz olmuştur süreci, belki bileniniz vardır. Tekrardan şöyle geçelim. Gerçekten tam bir komedi. Yani bu anlatacağım bir film değil. Gerçekten komedi. Tarsus Üniversitesi daha önce hibrit olarak açıkladı hazırlık bölümünü birden uzaktan yapmaya karar verdi. Bunu nasıl yaptı? Öğrenciler yerleşmişti, işte kontratlar yapılmış, kira kontratları, yurt kontratları yapılmış. Böyle bir karar alınca tabii ki isyan başladı. İsyan başlayınca da bir açıklama geldi Tarsus Üniversitesi'nden. Gerçekten yani komedi. E, diyor ki açıklamada, hemen düzeltme açıklaması. sıfır iki sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihli senato kararı ile hazırlık sınıfı harmanlanmış karma hibrit eğitim modeliyle yürütüleceğini açıkladı. Yani o karar aslında sıfır iki sıfır dokuza dayanıyormuş da burada bir şeyler denemişler. E, gerçekten tam komedi yani pedagojiden, e, psikolojiden anlamayan insanların, eğitimden anlamayan insanların bu eğitimin başında olması gerçekten çok yıpratıcı. Gerçi hani bir YouTuber'lara diyorlar ya, Z kuşağına diyorlar böyle yapıyorlar, işte metrobüste gidenler, tabii ki onlar da absürt ama bu eğitimle dalga geçmek gerçekten içler acısı. Bunu söylemek istiyorum. Daha sonraki üniversiteye de geçmek istiyorum. Yani diyorum, rahatsız olduğumu söylüyorum mesela bunları aktarırken. Gerçekten çok rahatsız edici. Diğer üniversitemiz Ayvansaray. Oradaki saygıdeğer hocalarımızdan biz daha önce bilgi edinmiştik yüzde kırka yüzde altmış olacağına e, modelin. Biz size aktarmıştık, kanalımızı takip edenler biliyor. Orada hazırlık eğitimi online'a döndü arkadaşlar. Orada hazırlık eğitimi online olacak. Onun haberini verelim. Daha sonra Ticaret Üniversitesi'nde şöyle bir durum var. Hem hazırlık online olacak hem de Ticaret Üniversitesi bir haftada açılışını erteledi. Bu Covid vakalarını hem de aşılamaya e, mutabık aynı zamanda birinci sınıfları da online yaptığını size daha önce dünkü videoda söylemiştim. Bunun da üstünde duralım istedim arkadaşlar. Diğer üniversitemiz, şimdi diğer üniversitelerimizin açıklamalarına hemen geçelim. Bartın Üniversitesi Yabancı Diller ve Meslek Yüksekokulu'nun yüz yüze eğitim yapacağını açıkladı arkadaşlar. Galata Üniversitesi on bir Ekim Pazartesi günü tüm birimlerde yüzde altmış yüzde yüzde kırk online olarak eğitime başlayacak. Zaten bunu kanalımızı takip edenler biliyor. Sıklıkla söylüyorum, üniversiteler bunu kullanacak ama bununla ilgili rahatsız olduğum bir konu var. Videonun sonunda onu söyleyeceğim. Duyduklarım da var. Onları yine aktaracağım size kısaca. E, ders danışmanlarınızla iletişime geçmek çok önemli. Onu da söylüyorum. Daha sonra Rumeli Üniversitesi arkadaşlar. Orası yüzde altmışa yüzde kırk yine aynı sistemi uygulayacak. yüzde altmış yüzde yüzde kırk online. Kültür Üniversitesi H E S kodları ile ilgili bir açıklama yaptı. Kontrol etmekte fayda var arkadaşlar. Daha sonra söyleyeceğimiz üniversite İstanbul Gedik Üniversitesi eğitime başlama tarihi olarak on bir Ekim olarak güncelledi. Onun da nedeni olarak ek yerleştirme ve aşıların tamamlanma sürecini neden gösterdi. Zaten biz bunu çok çok önce kanalımızda aktarmıştık size. Ertelemeler gelecek, neden ertelendiğini. Şimdi üniversitelerle ilgili sekiz üniversitemiz üzerinden size bilgileri verdim. E, bu rahatsız olduğum konu üzerinden size hemen duyduklarımı, ya bazı şeyler var hiç aktarmıyorum, konuştuğumuz hocalarımız da sağ olsunlar paylaşıyorlar, ediyorlar. Biz de e, burada size aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi bazı üniversitelerde şöyle bir durum var. yüzde altmış yüzde kırk durumunda arkadaşlar hani sanki bu kuralı da bir aşma derdinde üniversiteler. Yani yeni yeni gelen bilgiler bu, hani bir şekilde yüzde seksen uzaktan yüzde yirmi yüz yüze gibi bir iki dersi bırakıp geri kalanını online yapalım gibi bir girişimdeler. Ünivers- öğrencilerden şikayetler var ve bunlar da konu olarak konuşulmaya başlandı. Hatta şöyle bir durum var. Yani bunu ne kadar aktarsam doğru olur, ne kadar olmaz. Çok inanmadığım ve konuşmalarda da hani yani katıldım sohbete tabii ki ama şöyle bir şey söyleniyor. Hani yurt sahipleri olsun ve benzeri eğitim dünyasında yaşanan sorunlardan ötürü bu Ekim Kasım'a kadar bu süreci böyle yürütme gibi bir durum var. Daha sonra online ile ilgili bir düşünce var gibi bir söylem konuşuluyor ama çok katılmıyorum. Çünkü eğitimde böyle bir challenge olmaz. Açık sözlü olmak lazım. Aynı zamanda da dediğim gibi ihale süreçleri de başladı üniversitelerde. Buralara hani eş zamanlı eğitim yapılabilme, seçenek sunma. Hani o konuda da bir rahatlık olsun. Bir seçenek sunma olacak gitmek isteyenle gitmek istemeyen üzerinde. Daha sonra arkadaşlar yüzde yaşayan kampüs anlayışı var. Yüzde yaşayan kampüs, yani kampüs yaşayacak. Öğrenci gelsin gelmesin önemli değil. Yüzde yaşayan kampüs anlayışı diye bir e, söylem var üniversitelerde. İlerleyen dönemlerde bölgesel belki şartlara göre bir ilerleme olabilir. Hani bölgesel böyle minimalize edilmiş bir online'lar ve benzeri şeyler gelebilir. Yine bu duyduklarım üzerinde aşırı teorik dersler online olacak. Zaten bu yüzde seksen Online yapıyorlar diyorum. Yani bu kuralı da aşmaya çalışıyorlar. Aşırı teorik dersleri de online yapmak için bir çaba var. Hatta açıklanan programlar var. Bazı arkadaşlar gönderiyor bana. Aynı zamanda bununla ilgili birkaç günde hocalarımızla yine bir konuşmak istiyorum. Rektör hocalarımızla bir sohbet etmek, bölüm başkanlarıyla bir konuşmak istiyorum. Ondan sonra buradaki görüşle ilgili de size kısa kısa bunları aktaracağım arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna kadar izleyen, bizi takip eden ve bizi beğenip kanalımıza abone olup bizi teşvik eden herkese çok teşekkür ediyorum. Eliniz dert görmesin. İnşallah umarım eğitim hayatınız burada söylediklerimin dışında çok daha güzel olur. Her şey daha iyiye gider. Salgının biraz bir an önce bittiği ve eski günlere geri döndüğümüz daha mutlu bir hayatın bizde olmasını diliyorum. Hepinizi seviyoruz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi ihmal etmezseniz kanalımıza misafir olur. Bizi mutlu ederseniz çok seviniriz. Hepinizi çok seviyoruz. Şimdi gördüğünüz videoya gidip yukarıdan da kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Herkese sağlıklı, mutlu günler.